Hepinize merhaba arkadaşlarım. Biz bugün nereye gidiyoruz tahmin edin. Kış oteline. Evet, bugün kardeşim ve köpüşümle birlikte kış oteline gideceğim. Şu an abimle ablamı yani Furkan'la Duru uyuyor. Ben şimdi kardeşimi alıp gideceğim. Abi nereye gidiyoruz? <laughs> Bunu söyleyeyim mi sana? Evet abi. Köpüşle birlikte kış oteline gidiyoruz. Sana oradan kıyafet falan alacağız. Sonra gideceğiz, tamam mı? Tamam abi. Hadi o zaman hazırlanalım. Valizleri hazırlayayım ben. Siz burada köpüşle oynayın. Tamam. Evet, ben valizimi hazırlamaya başlayayım. Evet, valizleri çıkardım bazanın altından. Bayağı zordu. Ben şimdi buradan kıyafetlerimi alıyorum. Bunu alacağım. Bu çok güzel. Bunu da alacağım. Bu da idare eder. Bunu da alıyorum. Şapkayı da alsam mı bilemedim. Almayacağım ama sanırım. Zaten AVM'ye gideceğiz şimdi. Oradan alırım. Şuradan köpüşüme kıyafetler alayım. Bunu alacağım. Köpüşüm gel bakayım. Hav hav hav. Pamuk hadi gelsene. Geliyorum. Sen burada bekle kardeşim. Biz Pamuk'a kıyafetlerini alıp geleceğiz hemen. Pamuk valizin içine giyme bakayım. Bu sana çok yakıştı. Bakalım sana en yakışanları alalım. Bu da yakıştı sayılır. Şu cadı şapkasını alsam mı acaba sana? Bunu almayacağım ben. Cadı şapkası çok yakıştı. Başka ne alsam? Başka da sana da bir valiz alayım. Bekle Pamuk. Evet, senin valizini de çıkardım. Şimdi buradan sana şapka, bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Buna gerek yok. Dur, onu şunu çıkar. Pamuk erkek. Şuradan bir de tarağımızı alalım. <clears throat> Bir dakika. Kardeşim. Efendim abi. Geliyorum. <coughs> Boğazıma tükürük kaçtı. Geldim abi. Slime ister misin bakayım? Olur, isteyeyim. Tamam, al, al istediğini. Şuradan ben pembeyi alacağım. Valizine koy. Pamuğun çantasını da kapatalım. Pamuğun çantasını sen taşır mısın? Evet. Tamam. O zaman ben şuraya pamuğu koyayım. Zorluk çıkarmasın bize. Şu benim çantam. Sana da otelden almaya gideceğiz, tamam mı kuzum? Tamam abi. Ben bunları aşağı götüreyim, geliyorum. Tamam. Tamam, götürdüm ben, geldim yeniden. Ben pamuğu alacağım. Sana da dediğim gibi otelden alacağız. Pamuğu da otelden birkaç oyuncak alırız. Tamam abi. Hadi gel gidelim. Abine falan da söyleyelim. Duru bir kalk. Efendim biz kış oteline gidiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Sen Furkan'a da söylersin. Tamam tamam, hadi bay bay. Hadi biz gidiyoruz. Şapka. Gidelim. Abla abla abla. Nereye gidiyorlar? Onlar otele gidiyormuş. Tamam ama ben de istiyorum. Biz sonra gideceğiz. Tamam. Hadi gel gidelim kardeşim. Şuradan kapıyı açalım. Orada yemek vardır herhalde. Vardır vardır abi. Vardır vardır abi, tamam. Hadi gidelim. Bu meyve ister misin? Evet. Karpuza. İstediğini al buradan. Ben bunu almak istiyorum. Hayır, bir tanesi de al. O zaman karpuz, bir de pamuk için havuç. Tamam, hadi gidelim. Heh, geldik abi. Aynen en sonunda. Bu arada biz otele gitmeyecek miydik? Evet, uçakla gideceğiz. Aa, tamam, hadi şuradan para çekelim ilk önce. Şöyle. Onları sonra arkadan abi getirecek.
Bilet alacaktık biz Kayseri'ye. Tamam. Nasıl bir uçuş? Özel uçuş olsun. Tamam, 20, 40 TL. Alın şuradan. Bir dakika, hemen açayım. Tamam, alın biletlerinizi. Arkadan görevli abi getirecek. Tamam. Hadi gel biz gidelim. Ben de kafanı koy. Abi. Neyse hadi bir şey olmaz, gidelim. Lütfen valizlerimizi buraya koyalım. Tamam. Bir şey yok içlerinde. Tamam, devam edebilirsiniz. Buraya da girin. Tamam. Eşyalarınızı şuradan alın lütfen. Hemen alıyoruz. Hadi gelin lütfen. Abi ben nasıl yürüyeceğim ya? Ben arkadan geliyorum, siz gidin. Tamam. Şimdi şöyle yerleştirin. Bu tarafa almışsınız biletlerinizi. Şöyle koyayım ben. Of, geç kaldım. Ama içecek almam lazım. Şimdi yolda içecek mi içecek ister. Gidelim. Evet geldim. Siz çıkabilirsiniz. Tamam. Sana içecek almıştım da bakıyorum sen çoktan almışsın. Evet abi, biraz öyle oldu. Ha bu arada kıyafet almadık deme, gittiğimiz yerde <coughs> oy gittiğimiz yerde varmış, oradan alacağız. Tamam abi, sorun yok yok.
Zaten bu akşam kar yağmaya başlayacakmış. Hemen gider alırız, sonra da işimize bakarız. Tamam abi. Bunu alır mısın? Tabii ki. Şöyle orada dursun. Mis de mis gibiymiş ya. Sayın uçak sakinleri, uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen kemerlerinizi takınız. Çık çık. Taktın mı kardeşim? Taktım abi. Uçağımız kalkıyor. Of, abi ne oluyor ya? Merak etme ya, biraz kötüymüş. Şimdi uçuyoruz. Neyse hadi arkadaşlar, ben gelince hemen başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Pamuk aşağıda bekliyor. Yani onu şey yaptık. Hemen buradan bir kıyafetler alacağız. Şöyle duralım. Şunu şöyle koyabilir miyiz? Tabii ki de neler almak istemiştiniz? Biz kışlık şeyler alacağız. Otele gelmiştik. Tamam, şuradalar. Alabilirsiniz. Muzlu kıyafet ister misin? Olur abi. Tamam, muzlu aldık. Bunu ister misin? Bunu istiyorum abi. Başka sonra bak, burada bir tane mont var. Onu ister misin? Abi sen beğendiğin her şeyi bana alabilirsin. Tamam tatlı şey tatlı. Tamam o zaman şuradan <coughs> bir tane de şapka alalım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Yok, bunu almaya gerek yok. Hatta bunu da almayalım. Bir tek onu alalım. Bir tane de sana oyuncak almak istiyorum. Bu olur mu? Olur abi. Tamam. Kapatalım. Evet beyefendi, ne kadar tutmuştu? Yaklaşık 1000 TL. Ne? 1000 TL mi? Oha, battım battım ya. Alın şuradan. Hadi gel gidelim kardeşim. Tamam abi hadi. Ha bu arada emzik istiyor musun? Yok abi, aslında olabilir. Pembe bir emzik istiyorum. Tamam, aç şöyle valizini.
Zaten indirimdeymiş. O da 10 TL'ydi. Tamam, buradan alın hemen. Hadi gidelim arkadaşlar. <clears throat> Ay bunlar da çok korkunç. Bakalım burada bir şey var mı benim alabileceğim? Ay kardeşim, beğendiğin bir gözlük var mı? Abi oradan var mı? Yok. Aynen yok. <coughs> Ay iki dedim. İki. Ben bu kıyafeti alıyorum. Bunun parası ne kadar? 10 T 50 TL 50 TL beyefendi. Tamam, şuradan alın hemen, çok güzeldi. Şöyle okutun. Yanlışlıkla 50, 100 TL aldık. Tamam. Sorun yok. Bak kıyafetinizi unutuyorsunuz. Doğru ya. Şöyle bir tane alayım. Hadi gidelim kardeşim. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar ben direkt otele vardığımızda başlatacağım. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, zor da olsa geldik. Hava karardı. Hava kararmak üzere. Hatta kararmaya başladı. Hatta gece oldu. Evet arkadaşlar, çok zor oldu. Uy. Eşyaları şöyle yerleştireyim. Burası cidden çok soğuk. Hemen üstümü falan değiştireceğim. Pamuğa da artık kıyafetlerinden, şapkalarından birini takarız. Hemen ben buradan şöyle bir tanesini seçeyim. Bunu giyemiyorum. Şu olabilir. Şu. Aynen, ben bunu giyeceğim şimdilik. Açılsaydı onu giyecektim. Donmuş. Soğuktan donmuş o bile. Şimdi kardeşimi giydireceğim.
Kardeşim istersen tacı çıkar. Hayır abi. Tamam çıkarma. Biz yukarıda mı uyuyalım aşağıda mı? Yukarıda. Tamam sen bilirsin, zaten beraber uyuyacağız. Şunu şöyle bir yere götüreyim. Şöyle şuraya koyayım. Aynen. Arkadaşlar burası çok dağınık. Azıcık derleyip toparlamak lazım. Ay, az önce ne oldu? Neyse boşver. Kimse görmedi. Evet kardeşim, bunu giydireceğim sana. Bu tacı şimdilik çıkartalım, bunu giyelim. Tamam abi, çok güzel oldu. Ama unutma. Benim kolum o taçla güzel oluyor. Tamam unutmadım. Ben de şu gözlüğü çıkaracağım, sıkıldım. Çantayı koyayım şöyle. Hay çıldıracağım. Hii, ağlamak üzereyim. Ay çöpe at gitsin, uğraşamayacağım seninle. Ay, bu arada biz gelirken şey adı nedir? Pamuğa da kıyafeti aldık. Uyuyalım mı kardeşim? Oluyor abi. Bence bak abiye söyleyelim, bu oyuncağı bırakalım, rengini alalım. Ne dersin? Bence olur. Tamam hadi söyleyelim. Hadi sen sor gel. Merhaba, buranın görevlisi siz miydiniz? Evet bendim, ne oldu? Ben bu oyuncağı almıştım da gelirken. Ben bu oyuncağı beğendim. Bunu bırakıp bunu alsam olur mu? Tabii ki de olur. Tamam. Hadi gel gidelim. Şimdi yatma zamanı kardeşim, unutma. Tamam abi, izin verdi. O zaman onu oraya bırak. Hadi rengeyininle uyuyalım. Arkadaşlar bu arada ben şimdi kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Ya da biz azıcık oturalım şöyle. Burada <laughs> konuşalım, şey yapalım falan. Dur dur Neyse arkadaşlar. Ben şuradan eğer sıcak bir şeyler satılıyorsa gidip alacağım. İçim dondu içim. Sanırım satılmıyor. Hayır, bu soğuk, bunu istemiyorum. Burada sıcak bir şeyler yok mu? Donuyorum. Beyefendi, ısıtıcı getirebiliriz. Tamam lütfen, çok soğuk hava. Tamam, hemen getiriyoruz. Otelimize söyleyelim, hemen getirsinler. Tamam, bekliyorum, hızlı olun. Evet arkadaşlar, ben söyledim. <clears throat> Şimdi getirecekler. Bu arada şunu da şöyle koyalım. Yarın nereye gideceğim bilmiyorum. Çok güzel yerler var burada. Hem getirecekler hemen. Ben getirince videoyu başlatacağım. Hadi görüşürüz. Aa, imdat, ısıtıcı yok. İmdat, bulamıyorum. Bulamıyorum ya. Uf. Ne gıcık bir şey. Yardım edin. Of, nerede kaldı? Of, beyefendiye nasıl söyleyeceğim ben? Neyse, gidip söyleyeyim. Beyefendi, size kötü bir haberimiz yok. Isıtıcımız kalmamış. Hepsi bozulmuş. Ne? Of, aynen öyle. Nasıl? Nasıl bu soğukta nasıl duracağım? Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Isıtıcılarımız bozulmuş. Azıcık dayanacaksınız. Tamam, denerim. Neyse. Bu ışık da nereden geliyor ya? Biri yine fenerleri açtı. Evet, biri yine feneri açmış. Çöp at. Of, acaba kamerası satılıyor mu? Bu da çok kötü çekiyor. Hemen gideyim bakayım. Merhaba. Merhaba merhaba. Yine ben geldim. Burada kamera satılıyor muydu? <coughs> Evet beyefendi, hemen şurada sarı ve turuncu rengimiz var. İstediğinizin bir tanesini alabilirsiniz. Tamam, o zaman ben sarıyı alayım şuradan hemen. Parayı da şöyle ödeyeyim. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar artık mum ışığında ısınacağız. Neyse hadi arkadaşlar, bay bay. Ben bugünlük kaydı bitiriyorum. Yarın devam ederiz. Bay bay. Yarın güzel şeyler olacak ve yeni profesyonel kameramla çekeceğim. Hadi bay bay. Ay, yatayım mı ilk önce? Şunu şöyle şuraya bırakayım. İyi geceler tatlı şey.